Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir zamanın efsanesi olan GTX 1080 Ti'yi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Oyun testi yapacağız. Fiziksel görünüşünden bahsedeceğiz. Bugün elimde olan model Gigabyte'ın White modeli arkadaşlar. Bu kartı bilenler bilir. Bir zamanki neslin gerçekten hayaliydi bu ekran kartı. Bu arada arkadaşlar şu an il dışındayım, Yalova'dayım. Kuzenime ziyarete geldim. O yüzden prodüksiyonda bir takım farklılıklar olabilir. Kusura bakmayın ama güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Sizler için de eğlenceli bir içerik olacağını düşünüyorum. Kuzenimin kullandığı ekran kartı GTX 1080 Ti ve ben de dedim ki hani zaman efsanesi olan bir kart ve hala şu anda günümüz oyunlarında çok güzel performans sergiliyor. Yani RTX 3060 gibi güncel bir kartla şu an kafa kafaya gidiyor FPS değerleri. Dolayısıyla bu kartın benim kanalımda videosu olmaması bir eksiklik olurdu. O yüzden GTX 1080 Ti ile video çekmek gerekiyor. Ben de dedim hemen çekelim. Prodüksiyonda dediğim gibi farklılıklar var ama olsun. Bu kartın arkadaşlar öncelikle özellikleriyle başlayalım. Bu kartın GDDR5X bir bellek yapısı var. 11 GB belleği var. Baktığımız zaman şu andaki günümüz güncel kartlarından bile çok iyi. 2023 yılında çıkan 4060'ın bile 8 GB belleği var. Ama bu kartın 11 GB belleği var ve 2K'da oynadığınız zaman bile verdiği performans gayet güzel. Biz bugün 1080p'de arkadaşlar şu an günümüzdeki sistemleri en çok zorlayan oyunları oynayacağız. Cyberpunk, God of War, Elden Ring gibi oyunları arkadaşlar sizlerle beraber oynayacağız. Performansına bakacağız, değerlendireceğiz kartı. Zorlayabildiğimiz kadar bu kartı bugün zorlayacağız yani en yüksek ayarlarda 1080p'de özellikle. Çok fazla uzatmadan videoya geçelim ama videoya geçmeden önce size kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum. Discord sunucumuzda arkadaşlar özellikle bilgisayar donanımı ve teknoloji konusunda birbirimize yardımlaşıyoruz, sorunlarımıza çözüm buluyoruz. Böyle birbirimize güzel etkileşim kurabileceğimiz bir Discord sunucusu. Bu sunucuya gelerek de etkileşim kurabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Cyberpunk'tayız ve ayarlarımıza geçtiğimiz zaman da grafik dedik. Görüyorsunuz her şey en yüksekte. Tabi RTX maalesef yok ekran kartı içerisinde. 1080 Ti 2017 çıkışlı bir ekran kartı. Ray Tracing teknolojisi o dönemde yok. Şu an her şey en yüksekte, olabildiğince ultra'da ve şu andaki aldığımız FPS 69, 68, 70 diyebiliriz hatta yuvarlak hesap. 66, yani 60 FPS'in üzerinde şu an Cyberpunk'ta full ayarlarda oynayabiliyoruz bu ekran kartında. Ve sıcaklık değerlerine baktığımız zaman da 76, 77 şu an çıkacaktır tabii yeni girdiğimiz için oyuna. 80'e kadar yolu var. Şimdi eski bir ekran kartı olduğu için dereceler bu kadar yüksek olması normal. Darboğaz'da yok şu anda, görüyorsunuz zaten ekranın %99'u şu anda kullanılıyor. 95'lik ara ara oluyor. O kadar da olur. Ve şu anda FPS'imiz 50-52. Yani rahat akıcı bir şekilde oynanıyor şu anda full ayarlarda. Yani tamam 50 FPS çok iyi bir FPS değeri değil ama bu ekran kartı 2017 yılında çıkmış bir ekran kartı. Ve baktığımız zaman da Cyberpunk yani 3060'ta bile belki bu kadar değerler vermiyor. Hemen hemen aynı değerler diyebiliriz ve abi rahat şu an akıcı oyun. Yani ben bıraksana hikayeyi bitiririm ha bu şekilde aynı bu ayarlarda. Şu an yani zevk alınabilir bir şekilde. Grafikler zaten çok güzel. Gece bir de gece olması da zaten ayrı bir aslında daha da yoruyor ekran kartını. Yani ışıklar falan, yansımalar şu an her şey çok güzel. 55-56 FPS. Ekran kartımızda 80 derecelerde, 81. Yani Cyberpunk'ta gerçekten güzel bir performans sergilediğini düşünüyorum. Dilerseniz God of War'a geçiş yapalım. Bir de onda bakalım, full ayarlarda oynayalım neler oluyor. Evet arkadaşlar, şu an God of War'a giriş yapmış bulunmaktayız. Şu an oyuna yeni girdim ve şu an 65 derecelerde. Ayarları da hemen hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Grafik dedim buradan, gördüğünüz gibi her şey ultra'da. Görüntü ayarlarında da 1080p ve FPS sınırını kaldırdım arkadaşlar. Şu anda 60 karenin üzerinde yine, hatta 70'lerde takılıyoruz. 50'lere düşüyor, 55'lere falan. Şu an biraz ilerleyelim bakalım neler karşılayacak bizi FPS konusunda. Hızlı bir şekilde oynayalım. Hatta şöyle biraz skill mikil atalım. Evet, ufak bir drop yedik az önce. O kadar olur. 2017 yılında çıkmış bir ekran kartı. Ya belki sistemle ilgili de olabilir arkadaşlar. Çünkü oyun şu anda hard diskin içerisinde kurulu. Belki SSD olsaydı <clears throat> o drop'u yemezdik. Bir de sistemin diğer parçalarından da sizlere biraz bahsedeyim. 16 GB RAM var arkadaşlar. 8x2'den Dual Channel. Ryzen 5 5500 işlemci var. Yani 1080p gaming için toplanmış bir sistem bu. Benim kuzenimin sistemi. Ve gayet de memnun kendisi. Her oyunu istediği ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabiliyor. Ve bu sistemi yaklaşık bir yıl önce ikinci elden topladı benim kuzen. Ne kadara toplamıştı Mustafa?
10.000 civarı.
10.000 civarında toplamış. Hacı bence çok iyi ya. Bak şu anda hani Discord'da falan konuşuyoruz, böyle 20 bin lira falan sistemler topluyorlar. Böyle 3060'lı 4060'lı falan. Yani bu FPS değerlerini belki anca alıyorlar. Belki bir hani 5-10 FPS fazla alıyorlardır. Yani çok iyi ya bu 1080 Ti ciddi manada çok böyle dehşet bir şey ya. Bu ayrı bir boyut ya. 1080 Ti artık bir şey demek istemiyorum. Aklıma kelime gelmedi 1080 Ti ile ilgili. Ya abi şu oyunun kalitesine bakar mısın ya? Yani detaya bak şimdi bak. Yani şu ateşin bak şu bizim neydi bu adam? Kratos'tu değil mi?
Kratos aynen.
Bak yani ateşin yüzünün yansıma ya acı müthiş ya. Şuradaki ışıklar. Şunu nasıl fırlatıyorduk lan biz?
CTRL sağ.
Ha tamam. Bak şu ya abi çok keyifli ya. Bak 90 FPS'lerde. Tabi biraz alan kapalı ama. Baksana abi yansımalar falan. Dehşet güzel. Bak duvardaki o yerin yansıması.
Yani diyecek söz yok ya. Yorum sizin arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde Elden Ring'e geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda Elden Ring'deyiz. Size şöyle hızlı bir şekilde ayarları göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere ayarları hep en sonda, maksimumda, yüksekte. Şu anda alabileceğimiz en yüksek ayarları aldık ama oyunda 60 FPS'e sabitleme problemi var. Ve bunu ayarlarda açamıyoruz. Sanırsam bir mod indirmemiz lazımmış. Ama yine de olsun. 60 FPS şu anda sabit. Arada bir 50-55'e falan düşüyor. 58 falan oluyor ama yine de böyle bir oyunda zaten görüntü kalitesini görüyorsunuz. Detaylar, işte efendim bak şu havada süzülen şeyler, gökyüzü. Yani detay içeren bir oyun. Ekran kartını gerçekten yoran, zorlayan bir oyun olmasına rağmen 1080 Ti'de 2017 yılında çıkmış. Defalarca tekrarladım bunu ama yani bu müthiş bir şey ya. Bu kart bambaşka bir şey ya. Yani kaç yıl geçmiş üzerinden hala yani bu tarz oyunları akıcı bir şekilde 60 FPS oynatabilmesi gerçekten bir mucize. Dehşet bir şey ya. Yorum sizin arkadaşlar. Bu videoluk da benden bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu kartla ilgili sizlerin yorumlarını aşağı yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.